Bir haftada, bir haftada, bir haftada A Y T biyoloji bitiriyoruz. Nasıl bitiriyoruz? Bugün yirmi dokuz Mart Cuma. Ben Iron Man. İlk video şakası. Bugün yirmi dokuz Mart Cuma. Ben A Y T biyolojide sistemleri bitirdim. Daha önceden ekoloji ve nükleik asitler, yani bu genden proteine on ikinci sınıfın ilk konusu olan konuları da dinlemiştim ama daha önce dediğim geçen sene. O yüzden ne yapacağız? Ben sistemleri bitirdim. Bugün zaten bitirdim sistemleri. Az önce üreme sistemini bitirdim. Bugün ayrıyetten ekolojiyi bitiriyorum. yirmi dokuz Mart Cuma ekolojiyi bitiriyorum. otuz Mart Cumartesi genden proteine kısmını bitiriyorum. otuz bir Mart Pazar A T P artı fotosentez kömes, köm, köme, fotosent, kümosentez, fotosentez, kemosentez kısımları bitiriyorum. Pazartesi günü hücresel solunum, yani bir Nisan, iki Nisan bitki komple bir günde. Hatta iki Nisan bir günde bitki bitirme videosu gelecek. üç Nisan çarşamba bütün sistemler artı ekoloji baştan tekrar artı soru çözümleri artı sistemler denemesi plan bu. dört Nisan nükleik asitler, A T P, fotosentez, kemosentez, solunum, solunum. Bunları da yine tekrar soru çözümü yapıyoruz. beş Nisan Cuma bitkiyi baştan tekrar artı yine soru çözümü artı bitki denemeleri atıyor. Salı günü dediğim gibi bitkiyi baştan bitireceğimiz için bir günde bitki bitirme videosu gelecek. Çarşambada tüm sistemler artı ekolojiyi bitirme videosu gelecek. Gelmezse bir kez daha sünnet olacağım. Çok sert bir iddia. Öyle. Bu kadar. Eğer diyorsanız ki benim programım yok, ben A Y T biyolojide ne yapacağım? Bunu yapın. Ya da yapmayın. Yapmayın. Bence de yapmayın. Çok saçma bir şey büyük ihtimal. Zaten cumartesi de A Y T denemesi var. Genel A Y T denemesi. Orada da eğer biyolojiyi on üç yapmazsak ya da on ikiye bir bir kez daha sünnet. Çok hevesli değilim yani. Böyle daha her, her iddianın sonuna koyuyorum. Çok hevesliymişim gibi algılanmasın. Yok, bunu koymayacağım. <laughs> Bu kadar. Güle yeter. Görüşürüz.